Günün herhangi bir saatinde saate baktığınızda aynı sayıları gördüğünüz oluyor mu? 11, 11 gibi ya da 21, 21 gibi buna benzer tesadüfleri birçoğumuz yaşıyoruz. Kimi bu işaretlerin farkında bile değil ama bazılarımız farkına varıyor, düşünüyor ama anlamlandıramıyor. Aslında gün içinde karşımıza çıkan sıralı sayılar ya da simetrik sayılar eş zamanlılık ile ilgili mesajlar içermektedir. Hayatımızda eş zamanlılıkları anlamlandırmak ve doğru şekilde değerlendirmek hayatımızın akış yönünü pozitif yönde değiştirmek için büyük önem taşımaktadır. Bu videoda çoğu zaman fark edilmeyen ya da fark edildiği halde anlamlandırılamayan numerolojinin mistik dünyasına Dolores Cannon öğretileri ile ışık tutmaya çalışacağız. Dolores Cannon, hayatımıza ışık tutan eş zamanlılık sayılarını ruhun melek sayıları olarak isimlendirmektedir. Tesadüfi ve sıralı olarak gördüğümüz sayılar eş zamanlılık için çok büyük önem taşımaktadır. Gördüğünüz sıralı sayıların anlamlarını öğrenmek ve eş zamanlılık mesajlarını daha net bir şekilde anlamlandırabilmek için videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Ruhun melek sayıları, ek bir aydınlanmaya ihtiyaç duyduğumuz anlarda bize ipuçları olarak gelir. Tekrarlayan diziler, örneğin 111 veya 777 gibi dijital mesajlar, basit tesadüflerin ötesinde kader yollarımız boyunca ipuçlarıdır. Bu sayılar, melek alemlerinin habercileridir. Ruhumuzun numerolojisinin kodlarını ve sırlarını ortaya çıkarır. Doğum tarihlerimizin ve isimlerimizin gizli anlamlarını çözmeyi, yaşam hedeflerimizi ve iç benliğimizi aydınlatmayı öğretirler. Sayıların mistik dünyasını keşfetmeye başladığımızda, kendi özümüzü keşfetmeye yönelik büyüleyici bir yolculuğa çıkarız. Sayıların bize gönderdiği mesajları çözdükçe, amacımız ve içsel gerçeğimizle daha derin bir bağlantı kurarız. Numeroloji, gözlerimizi ve zihinlerimizi çevremizdeki işaretlere açmamızı davet eder, sürekli ruhsal rehberlerle çevrili olduğumuzu ve evrenin bizimle gizemli ama anlamlı şekillerde sürekli iletişim kurduğunu hatırlatır. 1. Bölüm 1111'in Mistik Gücü.
11 sayısı ruhsal olarak derin bir anlama sahiptir ve yüksek alemlere açılan bir kapıyı temsil eder. Tarih boyunca birçok aydınlanmış ve ruhsal arayıcı plakalarda, fişlerde, saatlerde ve diğer yerlerde 11 sayısını görme deneyimleri yaşamıştır. Şüpheciler bunu basit bir tesadüf olarak nitelendirse de 1111'in gizemiyle dokunmuş olanlar ruhlarında daha fazlasının olduğunu bilirler. Kişisel olarak hayatımın amacını sorguladığım bir gecenin ardından sürekli olarak 1111'i görmeye başladım. Evrenin zamanında gelen hatırlatmaları doğru yolda olduğumu işaret ediyordu. İlk kez bu sayı dizisini gördüğümde sırtımda bir ürperti hissettim, sanki ilahi bir işaret beni ruhsal yolculuğuma başlamam için ilham veriyordu. 11 sayısı, bir sayısının mistik özelliklerini yansıtarak ve amplifiye ederek bir öğretmen olarak kabul edilir. Bir sayısı yeni başlangıçları ve yüksek alemlere erişimi temsil eder. 1111 günü bu kozmik enerjiyi içerir ve bu sayının ikiye katlanması bu dünyasal düzlem ile öteki arasında güçlü bir iletişim kapısı yaratır. Ayrıca 1111 sayısı ilginç bir numerolojik diyagram sunar. Her bir rakamı topladığımızda biri biri toplar ve 2 elde ederiz. 2 sayısı da ruhsal olarak derin bir anlama sahiptir ve dualitenin dengesiyle ruhsal bağlantıları temsil eder. 1111'i görmek, ruh eşinizin veya ikiz alevinizin yaklaştığını, boyutlar arasındaki boşluğu kapattığını veya içsel erkeklik ve dişilik arasındaki uyumu simgeliyor olabilir. Bir dahaki sefere saat 11.11'i gördüğünüzde bir an durun, zihninizi sessizleştirin ve dikkatlice dinleyin. Çakralarınızda enerji dönüşlerini hissedebilir, ruhunuzun amacı hakkında ilham alabilir veya mesajlar alabilirsiniz. Kökenleri hala bir gizem olarak kalsa da 1111 ruhsal anlamlarla dolu uğurlu bir işarettir. Evren size bu mesajı gönderdiğinde ilahi iletişime açık olun. 1111'in ötesinde melek rehberliği çeşitli şekillerde karşımıza çıkar, özellikle de dikkatimizin dağılması imkansız olan tekrarlayan dijital diziler aracılığıyla.
Bu işaretler, gözlerimizi açmak ve bilincimizi uyandırmak için ruhsal dünyadan gelen ilahi mesajlar gibidir. Bu dijital işaretleri çözmek bize derin sezgiler kazandırır. Melek sayıları, farklı sayısal kombinasyonlara atanan belirli anlamlarla gizli bir dil gibi çalışır. 11 ve 22 gibi ana sayılar kozmik titreşimleri güçlendirirken 444 ve 555 gibi diziler belirli yaşam hedeflerini ve ruhsal çağrıları işaret eder. Birçok sıfır içeren sayılar yanlarındaki figürlerin mistik doğasını artırır. Şüpheciler bu iletişimleri basit tesadüfler olarak değerlendirebilir, ancak sayılarla yaşanan çarpıcı eş zamanlılığı deneyimleyenler bunların derin anlamını anlarlar. Örneğin tekrar tekrar 1111'i görmek, doğaüstü bir şeylerin harekete geçtiğinin bir işareti gibi hissedilebilir. Kendi ruhsal uyanış yolculuğumda melek sayıları bana rehberlik etti. Şüphe anlarında bana doğrulama ve yön verdi. 333 sayısı en yüksek gerçeğimi takip etmemi teşvik ederken 888 bolluğun yolda olduğuna dair işaretlere ihtiyaç duyduğum anlarda ortaya çıktı. En ünlü dizilerin ötesinde dikkat çeken diğer tekrarlayan sayılara da dikkat etmek önemlidir. Meleklerimiz belirli bir mesaj gönderebilir, yanımızda olduklarını ve yardım etmeye hazır olduklarını açıkça belirtebilirler. Bir keresinde bir ezoterik araştırmacı 717 sayısının koruyucu meleğimin bir işareti olduğunu ve cesaretim kırıldığında sadece beni cesaretlendirmek için göründüğünü söylemişti. Bu işaretler kalplerimizi ve zihinlerimizi açık tutmamız gerektiğini hatırlatır, sayıların basit ama ilahi dilinde ilahi fısıltıları almaya hazır olmamızı sağlar. Tekrarlayan bir dijital desen gördüğünüzde zihninizi sakinleştirmenizi ve onun anlamını hissetmenizi öneririm. Melekleriniz size daha yüksek amacınızı hatırlatmak ve ruhsal yolculuğunuzda sizi yönlendirmek için sizinle iletişim kuruyor. Hayat yolu numaranız doğum tarihinizden hesaplanarak kendinizin en iyi yönlerini ortaya çıkarır. Adınızın tüm harflerinden elde edilen ifade numaranız ise doğal yeteneklerinizi ve ruhunuza kök salmış olan psikolojik yapınızı aydınlatır. Bir numerolog arkadaşımla sayılarımı analiz ederken ruhsal yolculuğum hakkında şaşırtıcı bir bilgi edindim.
O, bana hayat yolumun numarasının 22 olduğunu, bunun da ana sayılardan biri olarak kabul edildiğini ve burada bir ışık işçisi ve iyileştirici olarak insanlığın titreşimini yükseltmek için şeyler yaratmak üzere bulunduğumu söyledi. Öte yandan ifade numaram 7, derin içsel bilgeliği, mistisizme yeteneği ve güçlü bir sezgiyi temsil ediyor. Bireysel sayıların ötesinde belirli kombinasyonlar iki ruhun uyumunu da ortaya çıkarabilir. Bir kişinin hayat yolu ve ifade numaraları, romantik çiftler veya arkadaşlar söz konusu olduğunda uyum içinde olabilir veya çatışabilir. Bu gizli çalışma, başkalarıyla paylaştığımız ruhsal bağları, bunların uyumlu ya da zorlayıcı olup olmadığını anlamamıza yardımcı olur. Kocamın hayat yolu numarasının benimkisiyle mükemmel bir şekilde uyumlu olduğunu öğrenmek beni büyüledi. Bu da neden ruhsal düzeyde bu kadar senkronize hissettiğimizi açıklıyor. Ayrıca en iyi arkadaşlarımın numaralarının benimkine belirli bir şekilde karşı olduğunu öğrenmek, birlikte yaşadığımız deneyimleri açıklıyor. Sıklıkla göz ardı edilen sayılar, hayatımızın amacını ve ruhumuzun bağlarını incelemek için derin ve gizli bir mercektir. Numerolojimizde kodlanmış sırları ortaya çıkararak, ruh seviyesinde kim olduğumuz ve bu dünyevi düzlemde neden yürümeyi seçtiğimiz hakkında anlatılmamış gerçekler sunarlar. Yetkin bir numerolog tarafından analiz edildiklerinde, doğum tarihiniz ve isminizin rakamları benzersiz ruhsal yolunuzu aydınlatabilir. Bölüm 4. Işığın titreşimi ve ana sayılar. Çoğu melek ve dijital dizilerin kendine özgü ruhsal anlamları vardır. Ancak bunlar arasında 11, 22 ve 33 gibi gerçekten ilahi ana sayılar son derece güçlü titreşimler taşır. Bu sayılar, büyük mistik potansiyelin kilidini açan ve frekanslarıyla uyumlu olan ruhlar için yüksek alemlere kapı aralayan 6 rakamdan oluşur. 11. doğum günümde süslenmiş mumları üflerken içsel bir uyanış yaşadım ve çevremde dönen belirgin bir enerji hissettim. O anı kelimelerle ifade edemesem de geriye dönüp baktığımda ana numara 11'in portalının ruhuma açıldığını ve onu yeni aydınlanma boyutlarına yönlendirdiğini düşünüyorum.
İlk ana numara olan 11, ruhsal uyanış, sezgi, bilgi ve yüksek yaratıcılık ilkeleriyle rezonansa girer. Bu dünyevi düzlem ile ruhsal boyut arasında daha büyük bir iletişimi mümkün kılan psişik bir kapıyı temsil eder ve bu nedenle onu taşıyanlar insanlığa ve evrensel yükselişimize hizmet etme konusunda büyük bir sorumluluğa sahiptirler. İkinci ana numara olan 22, denge, hizmetin kesinliği ve tezahürün güçlü frekansını taşır. Bu, büyük yetenekleri ve dünyayı etik ve ruhsal aydınlanma yoluyla dönüştürme, büyük hırslarını temsil eden usta yapı ustasının numarasıdır. Doğru niyetle 22 ile uyumlu bireyler, insanlığı yükseltmek için mucizevi yeni yapılar yaratabilirler. Son olarak 33 numaralı usta, yükselen ustalık titreşimini gönderir, küresel bilincin yükseltilmesi için en mistik çağrıyı temsil eder. Işık işçileri ve eski ruhlar için usta numaranızı bilmek, doğrudan ilahiden gelen bir aktivasyon şimşeğine benzer derin bir ruhsal işarettir. Görüşünüz çevrenizdeki bu mistik mesajları kolayca almak için şimdi kutsanmıştır. Şükran, ruhsal hizmet ve adanmışlığa odaklanın ve usta numaranız rehberiniz olarak hayatınızın gerçek anlamı ortaya çıkacaktır. Bölüm 5. 222'nin ilahi dişil enerjisi. 222'nin ilahi dişil enerjisi, içimizdeki mistik dişil yönlerle hizalanmamızı isteyen yüksek titreşimli ilahi anne enerjisiyle parlar. Numerolojik olarak 222 numarasıyla bağlantılı olup sezgi, algı, işbirliği ve alıcılık gibi dişil yönün sezgisel yeteneklerini temsil eder. Bu güçlü 222 dizisiyle sunulduğunda bu enerji daha da artar. İlahi dişil yaratımın mistik yönlerini ve tüm şeyler arasındaki enerji akışını temsil eder. Tanrıça bilgeliğini ve şefkat, bakım, sabır ve her şeyle barışçıl işbirliği niteliklerini somutlaştırır. Fiziksel yönün ötesinde bu, her iki partner tarafından ifade edilen ilahi dişil ve eril arketiplerin birleşimini içerir. 222 dizisini tekrar tekrar aldığınızda sessizce oturun ve ruhunuzla iletişim kurun.
Bu melek numarası iç ışığınızı korumanız, duygusal ve ruhsal bahçenize bakmanız gerektiğini gösterir. Böylece sezgisel yetenekleriniz çiçek açabilir. O zaman dünyaya ilahi dişil özle uyum içinde doluluk ve uyum yerinden hizmet etmeye hazır olursunuz. 222'nin enerjisi, içsel bağlantınızı kurmanızı, dişiliğinizi kucaklamanızı ve bilgelik ve şefkatin eylemlerinize rehberlik etmesine izin vermenizi davet eder. Evrenle uyum içinde yaşamak için içsel dişil ve eril yönleri dengelemenin önemini hatırlatır. Bölüm 6. 7'nin Ruhsal Savaşçı Yolu. 7 numarası, ruhsal savaşçının yolculuğuyla derinden rezonansa giren güçlü bir titreşim taşır. Tüm kültürlerin mistik geleneklerinde 7 numarası, ilahi gerçeğiyle uyum arayışında az kullanılan bir yolu izleyen yalnız araştırmacıyı temsil eder. İçsel gelişim, yalnızca tefekkür ve ruhsal gizemlere giriş dönemini işaret eder. Ruhsal savaşçı, aradığı tüm cevapların zaten içinde olduğunu bilir. Yoğun saatlerde meditasyon, dua veya doğayı sessizliğiyle kucaklayarak meşgul zihnini sakinleştirir ve ruhunun derinliklerinden fısıldayan bilgeliği dinlerse, kaynağın enerjisi ve varoluş amacıyla daha fazla uyum sağlar. Ancak ruhsal savaşçının içsel yolu nihayetinde onu dış dünyaya götürür. Burada zor kazanılmış mistik bilgilerini paylaşmak ve insanlığı doğuştan gelen ilahiyetine uyandırmak için kendini çağrılmış hisseder. Kutsal kadehten içenler ve sonsuza dokunanlar gibi yalnızca gerçeğini paylaşarak ve karanlıkta parlamasına izin vererek insanlığa hizmet ederler. Yeryüzünde kolektif farkındalık yaratmak için çalışırlar. Kendi dünyalar arasında kalışım süresince 7 numarasının tekrarlayan görünümü her zaman ruhsal yeteneklerimi ve mistik becerilerimi geliştirmek için bir inzivaya çekildiğim dönemlerle örtüştü. Bu, beni cesurca ışık işçisi rolüme dalmaya itti, öğrendiklerimi kitaplar, makaleler yazarak ve yaratıcı içerikler üreterek paylaşmaya başlamamı sağladı. Videolar, evrensel gerçekleri paylaşmak için ruhsal tavsiyeler sunar. Melek numaraları ve eşzamanlılıklar size işaret ettiğinde bunun yolculuğunuzda bir dönüm noktası olduğunu kabul edin. Bu, ruhsal ve kişisel gelişim çalışmalarına tamamen adanmanız, iç ışığınızı güçlendirerek bir deniz feneri haline getirmeniz için bir zamandır.
Aynı zamanda benzersiz ruhsal yeteneklerinizi ve içgörülerinizi almaya hazır olanlarla paylaşmak üzere çağrılmadan önceki hazırlık dönemidir. Dünya, yalnızca ruhunuzun, gerçekleşmiş benliğinizin otantik ifadesiyle sunabileceği özel katkılara ihtiyaç duyar. İnançlı olun ve ruhsal savaşçının kıvrımlı yolunda cesurca ilerleyin. Bölüm 7. 8 ve 9'un bolluk ve tamamlanması. 8 ve 9 numaraları tezahür, başarı ve yaşam derslerinin tamamlanmasını ve yeni ufuklara geçişi simgeler. Ruh 888 numaralı meleği gönderdiğinde bu, bolluk ve refahın yolda olduğu anlamına gelir, tıpkı kıyılarınızdan hedeflerine doğru ilerleyen gemiler gibi. Kozmik zenginlik, üzerinde titizlikle çalıştığınız şey, şimdi fiziksel düzlemde tezahür ediyor. Olumlu niyetlerinizi korumaya devam edin. İlahi zamana güvenin ve hayallerinizin nasıl gerçeğe dönüştüğünü izleyin. Öte yandan 9 numarası içsel koşullar ve ruhun büyüme döngülerinin tamamlanmasını temsil eder. Bu, sonsuz ruhunuzun yeni maceralara atılmadan önceki son şafağıdır. 9 numarası göründüğünde, yaşamınızın hangi yönlerinin doğal bir sona yaklaştığını inceleme zamanıdır. Gidenle barış yapın ve kalbinizde sevgiyle ilahi olana şükran gösterin. Açıkçası 29 yaşına girdiğim yılı hatırlıyorum. Çünkü bu yıl büyük bir geçişle damgalandı. Görünürde aşırı uçlar olan şeyler, umut verici yeni bir başlangıca dönüştü. Artık bana hizmet etmeyen eski ilişkilerden kurtuldum ve yerlerine derinlemesine gelişen yeni ilişkiler buldum. İçsel çalışmanın yoğunluğuyla bitkin düşmeme rağmen, eskiyi tamamen kabul ederken yaklaşan dönüşümle ruhsal olarak yenilenmiş bir güç hissettim. Değişim zorlu olabilir ancak 8 ve 9 numaraları doğru yolda olduğunuzun ilahi onayını verir. Gerçek benliğinizin uyanışına inanın, bu da size bol bereketler almanızı sağlayacaktır. Bölümleri zarafetle tamamlayın ve gelecek yeni ve heyecan verici bölümler için alan açın. Bölüm 8. Yeni ruhsal yüksekliklere kuantum sıçramaları. Ruh dönüşüm yoluna cesurca adım attığında genişlemiş bilinç seviyelerine doğru ani ruhsal sıçramalar yaşar ve yeni ruhsal yüksekliklere ulaşır. Bu kuantum sıçramaları 108 sayısal dizisi sayesinde mümkün hale gelir. Bu da büyük bir bilinç dalgasını ve ilahi ışıkla daha büyük bir uyumu yansıtır. Başka bir büyük ruhsal güce sahip sayı 777'dir.
Bu melek dizisi ruhun armağanlarının uyanışını ve ruhsal gelişimini güçlendirir, ışığınızı parlatma gücü verir. Birçok yaşamın çabasının meyvelerinin elinizin altında olduğunu size hatırlatır. Şaşırtıcı bir şekilde bugün ilahi gücünüzde mevcutturlar. 108 veya 777 gibi sayılar yolunuza çıkmaya başladığında, bunları ruhsal yolculuğunuzda yaklaşan bir kuantum değişiminin habercisi olarak tanıyın. Ruhsal çalışmalarınızın, sınırlayıcı inançların ve karmanın ortadan kaldırılmasının ardından muazzam bir içsel genişleme keşfedeceksiniz ve bu sizi büyük bir büyüme ve mucizelerin gerçekleşmesine hazırlayacaktır. Daha yüksek benliğinizle uyum sağladıkça yeni ruhsal yüksekliklere doğru kuantum sıçramaları yaşayacaksınız. Burada ilahi olanla bağlantı giderek daha derin hale gelir ve gerçek potansiyelinizin tezahürü kaçınılmaz hale gelir. Bölüm 9. Tekrarlayan sayı dizilerinin mesajları. Evren bizimle birçok mistik yolla konuşur ve bunlardan biri tekrarlayan sayı dizileri aracılığıyladır. Bu belirli sayı dizileri en çok rehberliğe ihtiyaç duyduğumuz anlarda dikkatimizi çeker. Bir sayı dizisi kısa bir süre içinde, aynı gün veya aynı hafta içinde birkaç kez tekrarlanıyorsa, bu tesadüf değildir. Melek numaraları, kaybolduğumuzda veya ruhumuzu uyandıracak daha ince işaretleri göz ardı ettiğimizde daha ısrarcı bir şekilde ortaya çıkar. Bu sayı dizilerinin gerçek anlamını yorumlamayı öğrenmek, zihni sakinleştirmeyi ve içsel ilahi rehberliği dinlemeyi gerektirir. Her sayı kombinasyonunun benzersiz bir anlamı olsa da tekrarlamayla ortaya çıkan bazı ortak temalar vardır. Örneğin 333 veya 777 gibi dizilerin sık sık görülmesi ruhsal gelişime tamamen adanma zamanının geldiğini gösterir. 111 dizisi düşüncelerinizi kontrol etmenizi ve pozitife odaklanmanızı teşvik ederken, 444 dizisi ışığınızı özverili bir hizmetle yaymanızı hatırlatır. Bu yaygın olarak tanınan dizilere ek olarak 859 gibi daha şifreli ve tekrarlayan sayılar da alabilirsiniz. Bunlar, anlamlarını yorumlamak için daha derin bir meditasyon bağlantısı gerektirir. Sayıların eş zamanlılıkları, günlük yaşamda telefon numaralarından araba plakalarına veya satış fişlerine kadar her yerde ortaya çıkar.
Bu eş zamanlılıkları tanımak, size sunulan ilahi rehberliği net ve anlamlı bir şekilde algılamanızı sağlar. Sayıların mistik gücüne uyanmaya başladığınızda bu sayı dizilerini her gün çevrenizde fark etmeye başlarsınız. Belirli düşünceler veya düşündüğünüz kararlarla ilişkilendirilebilirler ve sıklıkla sezginizi takip etmenizi doğrulayan bir işaret veya hatırlatma olarak hareket ederler. Dış dünyanızda sayı kalıplarını gözlemlemek, iç dünyanızdaki kalıpları keşfetmeye de davet eder. Örneğin, meditasyon sırasında sizi şaşırtan sorunlara çözüm bulmaya odaklandığınızda sayı dizilerini fark edebilirsiniz. Sonuç olarak günlük yaşamınızın dokusunda bu gizli sayı kodlarını fark etmeyi bir oyun haline getirmek, yeni bir bilinç ve anlayış seviyesini keşfetmenizi sağlar. Her sayı eş zamanlılığı, ilahi olanla bağlantınızı derinleştirmek ve varoluşunuzun daha derin anlamını keşfetmek için bir davettir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara sık sık karşılaştığınız eş zamanlılık sayılarını yazabilirsiniz. Bu sayede sizinle paralel hayat yaşayan insanlara tanıklık edeceksiniz. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı minnettarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.